Hazır mısınız? Bu videoyu izledikten sonra bambaşka bir dünyaya uyanacaksınız. Kanada tarihi hakkında üzeri örtülmeye çalışılan iki büyük tez vardır. Bunlardan birincisi tarihçilerin ve bilim insanlarının büyük ölçüde hemfikir oldukları görüştür. Bu görüşe göre sıcaktan, güneşten ve nemden bunalan bir grup Adanalı serin bir yayla arama maksadıyla Adana'yı terk ederler. Yolda giderken acıkırlar ve mangal yakarlar. Mangalı yerlemek için yanlarındaki haritayı kullanırlar ama yanlışlıkla harita alev alır ve yanar. Bunun neticesinde yollarını kaybederler ve hasbelkader Kanada'ya kadar gelirler. Bu Kanada'daki ilk medeni insan izi olarak kabul edilir. Bahtsız Adanalılar bu yeni ulaştıkları memlekete bir isim vermek isterler. Çok uzakta kalan eski sıcak memleketleri Adana'nın hatırasını yaşatmak için yeni memleketlerine Can Adana ismini verirler. Hani otobüs firmalarında oluyor ya, Has Adana, Öz Adana, Tam Adana gibi. İşte buraya Can Adana derler. Zaman içerisinde Can Adana, Can Adana, Can Adana diye diye Canada'ya dönüşür. Ve Canada ismi İngilizcenin de gazabına uğrayarak Kanada haline gelir. Yani bugün bilinen Kanada ismi Adana'dan gelmektedir. Bir diğer teoriye göre, ki bu teori az önce anlattığım kadar inandırıcı değil ama yine de anlatmakta fayda var. on beş yaşında bir kızın kendisine emmi demesini içine sindiremeyen Karacaoğlan, soğuk memleketlerde esmer erkekler daha çok rağbet görüyormuş tezine inanır ve atını atlayıp yola çıkar. Sakal seni cımbız ile yolayım diye diye soğuk Kanada topraklarına kadar gelir. İncecikten yağan karın altında Elif Elif diye diye gezer ve bu teoriye göre Kanada'ya ilk ayak basan Adanalı Karacaoğlan'dır. Kanada'ya kara sevdadan muzdarip bir halde at üzerinde şalvar ve gömlekle gelen Karacaoğlan geldiği bu yeni memleketin haddinden fazla soğuk olduğunu görünce içi yanmış ve şu şiiri söylemiştir. Üryan geldim gene üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım mı var? Azrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım mı var?
Adana'da kavrulurken yeni memleketlerinde donmaya başlayan bahtsız Adanalılar yeni memleketlerinin bu kadar soğuk olmasının sebebini bulmuşlar ve çağdaş meteoroloji ilminin de temellerini atmışlardır. Nem yok nem. Nem olsaydı bu kadar soğuk olmazdı. Uzun süre şalgam içemeyip kebap yiyemeyen Adanalılar bunun neticesinde hızla özlerinden uzaklaşmakta ve asimile olmaktadırlar. Bu arada da çocukları ve torunları olur. Yani torun torba sahibi olurlar. Torunlarının yerleştiği şehre torun torba adını verirler. Geçen yüzyıllar içerisinde torun torba, torun torba, torun torba derken şehrin adı Toronto olur. Kanada'ya ilk vardıklarında Kanada'nın yerlileri olan insanlarla karşılaşan Adanalılar bu yerli insanların soğuktan kızarmış yüzlerini görünce korkarak ve endişe içerisinde "Abo cin" diye tepki göstermişlerdir. Adanalıların bu ünlem ifadesi geçen yüzyıllar içerisinde Kanada'nın yerlilerinin ismine dönüşmüştür. Abo cin, abo cin, abo cin derken aborjin olmuştur. Son derece soğuk ve büyük bir coğrafyada hayatta kalma mücadelesi veren Adanalılar bir şekilde kebap yaparak yaşamlarını sürdürebilmeyi amaçlamıştır. Ama kebap yapmak öyle kolay olmamıştır. Çünkü kebap yapabilecekleri tek hayvan geyiktir. Aralarında bununla alakalı büyük bir tartışma çıkar. Günlerce bunun hakkında konuşurlar. Geyikten kebap olur mu, olmaz mı? Geyik eti sert midir, yumuşak mıdır? Geyiğin kuyruğu yok. Kuyruğu yoksa kuyruk yağı da yoktur. Kuyruk yağı olmadan kebap nasıl yapılacak şeklinde uzun tartışmalar bir türlü bitmek bilmez. Bu da tarihteki ilk geyik muhabbeti olarak kayıtlara geçmiştir. Kebap yapacak et bulmakta zorlandıkları için açıklarını bastırmak amacıyla başka arayışlara giren Adanalılar, yüzyıllar boyu utancını yaşayacakları ve bir türlü kurtulamayacakları bir travmanın içinde bulurlar kendilerini. Ormandan topladıkları otları tavada kavururlar ve yerler. Bu yeni buldukları yemeğin adını da ot tava koyarlar. Bu öyle büyük bir travmadır ki onlar için o yemeğin ilk kez yapıldığı yere Yemeğin adını verirler. Ottawa derler. Bugün Kanada'nın başkenti Ottawa'nın adı işte bu yemekten gelmektedir. Ottawa ismi zaman içerisinde Ottawa olmuştur. Canına ot tıkamak deyimi de ilk kez o gün orada Ottawa yemeği reddeden bir Adanalı tarafından söylenmiştir. Günümüzde Ottawa'da yaşamını sürdüren Adanalılar özlerinden tamamen kopmuşlar, asıllarını inkar etmişler ve yaşamlarına vegan olarak devam etmişlerdir. iki bin on beş yılının yazında hava çok sıcak olduğu için öfkelenen ve güneşe ateş eden iki Adanalı bu eylemlerini gerçekleştirdiği esnada eş zamanlı bir şekilde Kanada'da üç kişi hava çok soğuk olduğu için buzulları bıçaklamıştır. Ve bu iki olay Kanada'nın tarihinin Adanalılara dayandığı konusunda herkesi hemfikir yapmıştır. Evet, Kanada Adanalılar tarafından kurulmuştur. Ve bu iki olay bunun için en önemli delildir. Ve bir gün yaşadıkları kebap yetmezliği ve şırdan yoksunluğu sendromuna daha fazla dayanamayan bir grup Adanalı isyan eder ve Kanada'dan ayrılmaya karar verir. Çok uzaktan gördükleri dumanların mangal dumanı olduğuna kanaat getirerek dumana doğru yola çıkarlar. Önlerine çıkan bütün engelleri büyük bir aşk ve şevkle aşan Adanalıların önüne dev bir şelale çıkar. İşte o şelaleyi de siyah Adana şalvarının yardımıyla yüzerek geçerler. O sırada şelalenin içinde hareket eden koyu siyah karartıların ne olduğunu merak eden yerliler kendi aralarında şu şekilde konuşurlar. Niye kara? Niye mi kara? Görmüyor musun kara? Nasıl kara? Niye kara? Tartışmalar sürerken bugünkü Niagara Şelalesi'nin adı da o gün bu olaydan sonra konulur. Niye kara olur, Niagara? Ve nihayet uzaktan gördükleri ve mangal dumanı olduğunu ümit ettikleri dumana vardıklarında birbirlerine kısa mesaj gönderen Kızılderililerle karşılaşır Adanalılar. Bu dünya tarihindeki en önemli karşılaşmalardan birisidir. Olası bir arbedeyi engellemek maksadıyla öngörülü bir şekilde bir adım öne çıkan bir Adanalı kendisini ve arkadaşlarını Kanadalıyık, Allah'ın adamıyık şeklinde tanıtır. Bunun üzerine Kızılderililerle barış çubuğu tüttürüp Allah'ına kurban emmoğlu olurlar.
Allah'ın adamlarının da kendilerine katılmasıyla kovboylara Amerika'yı dar eden Kızılderililer yaşadıkları çok büyük soykırıma rağmen bugün hala bu sayede varlıklarını sürdürmektedirler. Bunun için de Adanalılara büyük sempati duymaktadırlar. İnsanlık tarihinin en önemli olaylarından birisi olan Adanalılarla Kızılderililerin bu birleşmesini bir Kızılderili halk ozanı olan Kükreyen Kurbağa şu şiiriyle anlatmıştır. Kavruk tenli adam girdi çadıra.